Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öbür sezon gaz vardı demiştim. Neyse. Hadi bakalım devam edelim arkadaşlar. Bu sezon bu sezon parkur videosu, hapishane kaçma videosu. Slayam yapamadı bildiğiniz gibi. Mavi silgi. İşte bu yapamadı. Küçük bir şey ya, onu nasıl yapamazsın? Buna da biraz gıcık oluyorum arkadaşlar. Saldırgan bir şey. Böyle Nether'da da oluyor. Şurası bayağı, bayağı büyük ya şurası. Oğlum işte şuraya nasıl atlamadınız? Bu sefer biraz geriye gitmeliyim. Şöyle. Şöyle. Ya işte orasında nefret ediyorum arkadaşlar. Siz nefret ediyorsanız bildirimleri açın, abone olun. Nefret etmeyenler de beğensin. Şöyle. Bak şuradan checkpoint yerine gideyim. Uf, checkpoint çektim. Şöyle. Ama bu saniye gelecek. Bakın. Şurada saniye geldi. Ne kaç saniye? İki saniye. Bir iki. Şükür. Dur dur. Biraz tehlikeli olabilir. Şimdi yine elmas blokları geldi. Değmedi. Şimdi devam edelim. Şöyle. Size sandığını açayım artık ya. Ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Açılmıyor. Açılmıyorsa açılmasın. Ben ne abi? Oo, Wither iskeleti. Parkur zor arkadaşlar. Ben bunu biraz geç, geçiyor muyum? Yoksa Wither iskeletinden bunu düşüp şey mi yapmalıyım? Yoksa şey yapmalıyım galiba arkadaşlar. Başka bir birisini seçebiliyorum arkadaşlar. Bir de size göstermiştim. Düşersem belki düşersem demişim. Size yani göstereyim şimdi bu sezon bitsin. Bu sezon demişim. Şimdi buradan bu burayı bitirelim bu bu şeyi parkur videosunu. Sonra da size hem göstereyim nasıl olduğunu. Bazılarınız bilemeyenler olabilir. Devam edelim. Bir iskeletimiz yaptı. Çok zor parkuru bile yaptı ya. Bir iskelet iyi. Kaç puan? Hiç anlamadım. Aa, hiç düşmedik galiba. Hmm, zombinin parkuru çok zor. Bakayım ben arkadaşlar bunu yapabiliyorsam iyidir. Yapamıyorsam nasıl olsa yaparım. Evet. Checkpoint checkpoint. Şimdi biz buradan şuraya gitmeliyiz. Sonra şuradan koşup şöyle olmalıyız. Sonra koştura koştura bu mavi şuraya yere de çektim. Sarı yere atladık. Şimdi buradan dikkatli olmalıyız. Biraz geri gitmeliyiz tabi. Hemen. Arkadaşlar ben deneme süresinde kılıç kullanıyorum. Niye? Biraz zorlaş, zorlaşırım deneme süresinde. O yüzden balta kullanmıyorum. Gördüğünüz gibi böyle madenleri sığınıyorum. Balta kullansam yani böyle balta kullanıyorum işte. Hayatta kalma değil.
Şimdi balta kullanamıyorum. Niye? Hep kılıç balta geziyorum. Arada kalkan, arada demir alıyorum biraz madenlerden. Huzur, huzurluk oynayıp şey yapıyorum. Easy. Demir topluyorum işte. Ben yer altına sığınak yaptım, zor oluyor mesela. Aa, ben parkur aslında. Neyse şimdi şuradan şuraya duvara yapıştıracağız. Şimdi, şimdi kafasından hiç hiçbir şey de göremiyorum. Üf hadi. Şuradan. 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 Allah. Artık şu checkpoint yere geleydik iyiydik ya. Şuradan niye düşmüyoruz ki? Evet ben size gösterecektim dur. Şimdi ben size göstereyim. Şimdi burada istediğimiz karakter dur. Şimdi başladım ama yanlışlıkla. Ya bu bunu sevmem ama. Madem bakın arkadaşlar şöyle göstereyim ben size. En sırayımdan sırayım. Ortadan gösterelim. Bunu mu seçmek istediniz? Böyle bakın. Yoksa hayalet Enderman'i mi seçmek istediniz? Creeper'ı mı? Peki ben Creeper'ın aynısını seçeceğim. En yukarısını seçeceğim. Ortadan sonra arkaya. Şimdi bakalım. Aa, hapishaneden kaçmadır. Hapishaneden kaçması, hapishaneden kaçma. Yanalım. Sonra şöyle ortaya, ortaya geçelim. Creeper'ın ortasına. Üç tanemiş bakalım Creeper'ın ortası nasıl. Parkur videosu yanalım. En altını merak ettim. En altında Creeper'ın neyi varmış? Bakayım. Aa, Squid Game niye? Aga adamları vurmasan iyi ya. Ben biraz yaldırıyorum arkadaşlar. Çok çok. Ne bakıyorsun ya? Arkanı dönsene döverim bak. Oğlum sen. Oğlum niye? Arkadaşlar görüyor musunuz beni? Resmen yerde yatıyor. Oğlum. <laughs> Creeper yerde yata yata anlamda anlamda geldi.
Bunu sevmiyorum, o yüzden bunu atlıyoruz. Bunu atlıyoruz arkadaşlar. Geçelim bunun, bunun şeyine. Bunun şeyi bu olsun. Alttaki. Kaymıştık ya bunun alttaki. Bu olsun. Buraya kaymıştık bildiğiniz gibi. Şuradan. Hayır hayır. Hayır. Arkadaşlar şimdi benim videomda izlerken şurada çıkış varmış bakın. Hiç fark etmedim, hemen şunu, onu ekrana getireyim. Bakın şimdi. Bakın işte. Gösterdim size, bakın şurada şey varmış. Bakın görmüş olabilirsiniz. Bakın ben bu parkuru sevmedim ya. Uğraştırıcı. Hemen en altına geçelim. Böyle ben arkadaşlar karakterleri sevmeyi çok seviyorum. Ya bu ya bu sıkıcı. Neyse ben biraz uğraşayım. Bakalım nasıl yapabilirim. Andırma. Ya çıkar ya, ben sevmedim bu oyunu. Çıkar lan, çıkar çıkar, seni dövmeyeyim. Ya hadi ben atlıyorum, görüşürüz. Neyse. Uğraşamayacağım. Enderman'in bir de en üstünü seç. Ya Enderman'in gözlere bak. Evet evet Enderman'in şeyi. Evet şöyle. Kıyıcıktan. <gasps> Atlayacaktım ama ya. Atlayacaktım ya. Yapma be kardeş. Adamın gözlere bak. Adamın gözlere bak arkadaşlar. Dur bakayım şimdi şöyle. Dur. Dur, adamın önüne niye geçiyorum ben ya? Dur dur şimdi. Sıkıntılı durum. Şimdi. Oğlum Enderman salak ya. Neyse ben geçeyim başka bir tarafa. Ee, Creeper olmasın, bu olsun, bu üç şey var. En alttakini seçeyim ben. Uf. Uf, nasıl oldu da? Kardeşim adamı vurma. Bir anlaşma yapalım gel seninle ya. Adamı vurma artık ya. Bir anlaşma yapalım seninle. Ya. Ben seçeyim.
Ama ben bunu, bunu sevmiyorum arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir de deneyelim mi ama? Deneyelim bakalım yapabilir miyim? Evet şimdi buradan şuraya. Sağlam değilmiş ya. Sağlamsız yere atladım. Allah. Bunu yaparsam ip halı halat yarışı olursa çok iyidir. Niye? Onu seviyorum arkadaşlar. İp çekeriz hep sizin de. Hem görürsünüz ama bayağı bir isteyenler var. Parkur için bitirmeliyiz. Ama ya ben sevmedim ya diyecektim de. Uğraşayım dur bakayım. Uğraşsak. Diyeceğim kendim arkayı kendimi arkayı saldım ya. Neyse burada hangisini seçsem şu zombi oldu şimdi. Şu olsun. Şunu palayı seçelim. Palaya basıyoruz. Hemen devam edelim. Şurada bakın şurası yüksek olduğu için Enderman burada biraz güzel ama Enderman olmuyor. Bildiğiniz gibi. Dur bakayım şuraya bir şunları bir tıklasam. Arkadaşlar burada sezonumuzu bitirelim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay, kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi seyirler size. Abone olmayı unutmayın. Sakın bol abone olun bana. Bay bay.